Bunlar bir işe yaramaz. Boşuna uğraşma. Sevkiyat bilgilerine karşılık özgürlüğümü istiyorum.
Sana gün yüzünü haram edeceğim Çetin. Bırak özgür kalmayı, hayal bile kuramayacaksın.
O zaman sizin de örgütü yok etme hayalleriniz de suya düşer.
Ulan sana bir daha güvenir miyim? Kafana sıkarım şuracıkta.
Sık! Hadi sık! Sevkiyatla ilgili bütün bilgiler bir kurşunu da dağıtmak istediğim bu kafanın içinde. Kara kutudaki her şeyin yok olup gitmesini istemezsin değil mi? Haberler kötü ha?
Kes sesini.
Şirketin adamları buraya geliyor değil mi? Çabuk kararını ver Ömer Atmaca. Eğer deşifre olduğum öğrenilirse sevkiyatla ilgili bilgiler hiçbir işe yaramaz. Şirket bütün planları değiştirir.
Gizem, sana emrediyorum, bırakma kendini. Bırakma.
Başkanım.
Gizem, Gizem.
Kırmızı kod. Hemen intikaliniz gerekli. Konumu paylaşıyorum.
Pençe, beni duyuyor musun? Durum bildir.
Cevap yok mu?
Pençe, tekrar ediyorum. Beni duyuyor musun? Durum bildir.
Uzay. Uzay sakin ol. Eminim ki bir şey olmamıştır.
Bilmiyoruz. Bir şey olmamıştır deme, bilmiyoruz.
Gizem, bırakma kendini. Uzay, Uzay beni duyuyor musun?
Başkanım, başkanım iyi misiniz?
Uzay, çok acil yardıma ihtiyacımız var. Çok kötü sıkıştık. Gizem vuruldu. Acilen yardım lazım.
Merak etmeyin. Özel harekat yolda, biraz daha dayanın. Zaman kazanmanız lazım.
Uzay, elimden geleni yapıyorum ama fazla dayanamayabilirim. Çabuk.
Kadın canlı lazım. Oyalayın. Sakın öldürmeyin. Mermisi bitmek üzere.
Berivan, burası bende. Sen içeri gir.
Tamam dayı. Koru beni.
Operasyon konumuna acil ekip gerekli.
Detay alabilir miyim?
Kapsamlı temizlik.
Anlaşıldı.
Yerel unsurlardan da destek isteyelim. Bir de polis aracı lazım.
Temizlik ekibi yönlendiriliyor Atmaca. Kolay gelsin.
Kardeş, bu lavukları sen mi indirdin?
Ben değil, o.
Nasıl ya? Bu işbirlikçi silah tutmayı biliyor muymuş?
Hayatta kalmayı biliyoruz delikanlı.
Sana sormadık. Baksana bütün evrakları da yakmış.
Evet. Yakmadan önce de ezberlemiş. Ona ihtiyacımız kalmadığını anladı.
Çakal. Demek başından beri planı buydu.
Aynen öyle.
Ne yapacağız?
Şirket yolda.
Sence şirket Çetin'in deşifre olduğunu anlamış mıdır?
Yuva ile irtibata geçtim. Ekip burayı temizlerken siz de şirketin adamlarını oyalayın. Vakit kazandırın. Yürü lan. Yürü!